Merhaba arkadaşlar, bugün bir resim çizeceğiz. Ben resim çizmeyi çok seven biriyim. Bunu böyle bir şey çizmiştim, pek çizemedim <laughs> gibi. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi çizmeye başlayalım. İlk önce telefonu sabit tutturmam lazım. Nasıl sabit tutturacağım? Şöyle yapsam olur mu? Oldu gibi. Şimdi çizelim.
Ne oldu?
Bunlardan daha güzel de çiziyorum bu arada.
Tamam.
Arkadaşlar ben altına bir şey alıp geliyorum. Bunları çizmek biraz zor. Altına bir tane defter aldım. Şimdi çizmeye devam edelim. Şöyle güzelce çiziyorum. Şu tarafları da yapalım. Ben resim çizmeyi çok seviyorum. Galiba resim çizmeye üç dört yaşlarında falan başlamıştım. O günden beri şey yapıyorum. Resim çiziyorum. Hem resimde yeteneğim de var. Sizin nelerde yeteneğiniz var? Yorumlara yazın. Şöyle. Daha da güzel çizerim ama bunu çizeceğim. Şöyle devam edelim. Böyle devam ediyoruz. Bence çok güzel oluyor.
Saçını güzel bir papyon çizeceğim. Şöyle güzelce çizdim. Yanında da güzel bir şeker çizeceğim. Güzel bir şekerleme. Bence güzel olur. Böyle oldu. Bence burayı çizdim. Ve pek güzel olmadı. Arkadaşlar ben boya kalemlerimi alıp geliyorum. Tamam. Boya kalemlerimi aldım, şimdi çizeceğim. Yanlış yere açtım. Biraz taşabilir bunlar, biraz taştırıyor.
Ben üç demişim, başlatmışım, sen gözünü kapatıyorsun. Hayır kızım, videoyu çekiyor.
Sürekli yanlış <laughs> yerlerden yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kızım video çekiyorum, sen niye konuşmuyorsun? Allah'ım yarabbim. Bu çok. Bir, iki, üç. Tam istedikleri şu. Benim
Şöyle güzelce yapıyorum. Bence çok güzel oluyor. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri, bildirimleri de açın lütfen. Yeni videolarımızı daha iyi, iyi görebilirsiniz. Çektiğimiz zaman. Ben bunu boyayıp geliyorum hepsini. Arkadaşlar böyle oldu. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.